Bir sürü atlayabileceğimiz yer var kanka.
Sadece burası. E, sadece Salt Mine. Diğer yerleri unut Emin. Oha burada chest varmış. Oldu.
Adam var tabii ki. Silah sesi nerede?
Birini düşürdüm, biri yukarıda. Ananı bacını!
Tamam tamam.
You owe me. Move it or lose it.
Biri daha var. Duyuyorum.
Geliyorum.
Altında.
Tamam.
That's a kill.
Hadi bounty alalım. Karşıda kral var. Arkadaşı olabilir.
Ha, Bounty'yi öldürelim. Gel gel.
Kral var ama.
Tamam, onu da öldürelim.
Adam bot kanka. Nerede lan bu bounty? Gidiyor. Arkadaşı var. Başka yerden sıkıyor. Bir takım daha var galiba. üç yüz N, N W.
Saklan saklan.
Burada la adam. Birkaç el sıktım, içeriye geçti orta kattan. Helal. Karşıda adam var. Abi çok az canı var. Onun çok az canı var.
Gel Lola çekik. Onu kovalamayak.
Tamam.
Ben yine S P R şey oynayacağım.
Tamam.
In disregard lost.
Gördüm adamı. Düştü kanka. Kesin self var onun. Aynen selfie varmış. Munition'ı aldım.
Tamam, ben de iyi bir atacağım.
Burası sardı ha.
Hmm.
Göremiyorum. Çok güzel flash yedim biliyor musun? Diğerleri yakın.
Kaç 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 kaç.
Allah belanı.
Try that again.
Diğer tarafta, diğer tarafta.
I'll kill you myself.
Tamam. Yani şöyle bir
Abi buradan çıkılmıyor muydu ya?
Recon's inbound.
Ha gördüm.
Aynen. Kırık.
Ona sıkıyorlardı diğer taraftan. Ee, iki yüz doksanlar.
Diğer taraf.
Bak bak burada bak bak.
Gelmeye çalışıyorum.
Kırık o.
Bir tanesi düştü. Diğeri nerede?
Diğeri şuradaydı en son. Ah.
Tamam öldü. Öldü.
Effective shot.
Mountladım kanka, şurada var. Sıksana.
Ne?
Hostile operator.
İşaretlemedi. Tam o pencereden bakıyordu.
Neyse siktir et. Üstteler. Attım stun.
Tutmadı o.
Tutmadı.
Benimki de tutmadı.
Yine tutmadı. Ananı bacını.
Abi öldü.
Abi yanlış odaya stun atmışım ya.
Fuck.
Ben burada adam ya.
Kanka oda değil. Dur. Şey.
Ha, ikinci stun'ını da diğer odaya attım. Tamam, camdan çıktığını gördüm de.
Ha aynen.
We need recon here.
Aha.
Load attı. Öldü. Oha çok iyi oğlum bu silah. Ee, traktı var.
Ben Ghost Sniper.
Bir saniye.
Kaç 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 kaç. Direkt kaç. Gel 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 gel.
Gelemiyorum gelemiyorum.
My bed.
Zırhım yoktu kanka, adam tek atardı bana.
Ben kalkmıştım. O yüzden demiştim. Bana zaten sıkacaktı.
Adam yedi bu arada. Tamam hemen kaldırıyorum seni. Kanka kötü yerdeyiz bu arada.
Ha gördüm.
Ben de gördüm.
Try that again.
Biraz çalmış gibi oldum, kusura bakma.
I'll kill you myself.
Yakında yine ben U A V atacağım bu arada.
We need recon here.
Oraya araba geldi. İki takım var şu an.
Arabayı vuracağım. Kırık.
Fuck, diğer tarafa gitti.
Abi kendime tear gas at.
Burada.
Üstte. Ana ben mi yanlış duydum lan?
Aldım. Kanka araba beni düşürüyordu lan. Hadi basalım o zaman.
Anana o. Dur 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 zırhım yok. Dur dur dur.
Throwing grenade. Stun thrown.
Attım. Tuttu tuttu. Bayağı tuttu. Salak gibi sıktım adamları görmeyip ya.
No problem. Don't get
Biz daha çıkalım her türlü. En iyisi orası. Aha aha aha.
Aha arkanda adam gözüktü.
Bak bak şerefsiz. Gördüm galiba. Bir tane düştü. Onu öldürdüm.
Truth in contact.
Gördün. Kaçıyor. Adamsın. Nerede?
Adam var yanımda. Yanımda adam var.
Tamam. Tamam.
Üstümde.
Tamam.
Stun thrown.
Tutmadı. Biraz böyle ileriye doğru.
Kanka zon geliyor.
Fuck! Ananı satayım. Üç kişi var. Ya oğlum üç kişi yoktur diye girdim.
Abi hadi.
Oy, M P beş pornovası.
Sol tarafımızda adam var, ben sana söyleyeyim Emin.
Bana da
Derken
ilk başta anlamadım adamın orada olduğunu.
Nerede?
öldü.
Şurada öldü.
Öldü öldü.
Caliber out. Look, never mind.
Daha adam olabilir orada. İki kişi görmüştüm. Var.
Var var var. Tamam.
Helal Emin.